Herkese selam arkadaşlar. A101 11 Ocak 2025 kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceleyelim. İlk sıramızda Ares 6 125 cc motosiklet 46.990. Philips 65 inç 29.999. 40 inç Full HD Smart TV 6999. 32 inç HD Smart TV 4999. Pamuklu desenli halı 699 TL. Gold Smart 4'ü bir arada kablo 129 TL. SSD hard disk 240 GB 749 TL. SSD hard disk 480 GB 1199 TL. Panasonic dörtlü pil çeşitleri 65 TL. Yün görünümlü sweatshirt 459 TL. Kadın pijama takımı 379 TL. Kemer çeşitleri 69 TL. Kadın çorap 25 TL. Spor çantası 249 TL. Çamaşır makinesi 10 kilogram 12.999. No Frost buzdolabı 15.999 TL. Mekanik silindirik termosifon 66 litre 5499 TL. Kurutma makinesi 13.999 TL. Arzum ızgara ve tost makinesi 1999 TL. Sinbo fonksiyonlu altılı blender seti 1099 TL. Flavel çay makinesi 1198 TL. Flavel dik süpürge 1099 TL. Kiwi ayak masaj aleti 799 TL. Goldmaster saç sakal makinesi 439 TL. Kiwi tüy alma makinesi 2199 TL. Pierre Cardin saç maşası 499 TL. Juvin aksiyonlu dijital piyano 9999 TL. Juvin tabureli dijital bateri seti 5999 TL. Juvin çantalı keman 1999 TL. Ayakkabı boyası parlatma süngeri 22,50. Radyatör antifrizi 3 litre 139 TL. Antifrizi cam suyu 5 litre 95 TL. Desenli bardak 30 TL. Kilitli saklama kabı dörtlü 99 TL. Limon sıkacağı 27,50. Saklama kabı üçlü 55 TL.
Ayaklı servis tabağı 229 TL. Meyve sebze bıçağı dörtlü 69 TL. Rock makas ikili 79 TL. Pipetli bardak 700 milim 89 TL. Desenli cam kupa 35 TL. Manuel doğrayıcı 129 TL. Desenli pasta tabağı 49 TL. Kulplu kesim panosu 69 TL. Lav saklama kabı 79 TL. Çerezlik 29 TL. Espresso fincanı 19 TL. Su bardağı üçlü 109 TL. Bor cam çeyiz seti 5 parça 449 TL. Ayaklı servis tabağı 249 TL. 5 çekmeceli bebek beşiği 3990 TL. Bambu bebek yatağı 899 TL. Katlanır küvet 429 TL. Katlanır sele 189 TL. Katlanır su kovası 159 TL. Büyük çocuk koltuğu 179 TL. Ahşap çubuklu ayakkabılık 169 TL. Bebek taburesi 79 TL. Göğüs pompası 799 TL. Vadim yarım yağlı toz peyniri 2 kilogram 329 TL. Kuzucu lor peyniri 1 kilogram 59 TL. Özüm şam tatlısı 25 TL. Yörükoğlu şişe ayran 10 TL. Yörükoğlu az yağlı yoğurt 259 TL. Oba makarna çeşitleri 500 gram 15,50. Ova'dan Osmancık pirinç 229 TL. Az pirinç dondurulmuş çıtır pirinç 500 gram 89 TL. Kemik suyu 29,50. L'Oreal Paris yüz temizleme sütü tonik 199 TL. L'Oreal Paris yüz maskesi 75 TL. L'Oreal Paris saç bakım yağı 119 TL. Listerine ağız bakım suyu 69 TL. Likit ruj çeşitleri 69 TL. Yumoş konsantre yumuşatıcısı 89 TL. Yüzey temizleyici çeşitleri 59 TL. Solo ıslak havlu 59 TL.
Çerezya kaju 129 TL. Çerezya siirt fıstığı 105 TL. Hotline enerji içeceği 29 TL. Body aromalı içecek çeşitleri 45 TL. Ülker susamlı çubuk kraker 10 TL. Olala sufle 21 TL. Saklıköy frambuazlı 17 TL. Kremso rulo pasta 50 TL. Aparat gofret 15 TL. Bir dolu muzlu gofret 19,50.